İyi akşamlar, görüşürüz.
Arkadaşlar cihazı topladım. Sizin de elinizde böyle hani tamire vermişsinizdir, onarılamamıştır. Anakart değişimi yapılacak denilmiştir, bulunamamıştır vesaire, fark etmez. Ha, direkt ben burada her tamirde anakart mı değiştiriyorum? Yok. Ama mesela anakart değiştirdiğim cihazlar var. Bazı cihazlar çok ağır müdahale görmüş oluyor. Bu S yedi Edge. Bu gene kurcalanmamıştı ama bugün değiştirdiğim bir tane daha var. S yedi anakart. Gene bu da YouTube'dan geldi. Yani sistem, M M C chip her tarafına girmişler. Yani şu cihaz tamir edilse bile sağlıklı çalışmaz. Ben birebir anakart fiyatı verdim. Anakartın değişimini yaptım S yedi. O da burada zaten. Yine YouTube'dan ulaştı. Bu S yedi Edge de bana YouTube'dan ulaştı arkadaşlar. S yedi de YouTube'dan ulaştı. Yani iki cihazın anakart değişimini de yaptım bugün. İkisi de kayıtlı Türkiye cihazı zaten. Şu çok kötü durumdaydı. Yine S yedinin anakartı kurcalanmamıştı arkadaşlar ama onun da M M C çip bozuktu. Bunlarda da M M C zaten maliyeti anakartın maliyetini geçiyor. İki tane cihaz arkadaşlar. Bir tane S yedi, bir tane S yedi Edge. İkisi de hazır, Allah'a şükürler olsun. Bunun ekranında dediğim gibi leke var ama zaten bunların da ekranları bin liradan pahalı. O yüzden ekranını değiştirmedik. Cep telefonu tamir konusunda arkadaşlar destek alabilirsiniz. Elinizde böyle anakartı onarılamayan, onarılamayacak durumda olan cihazlar varsa Yoruma belirtin. Hani stokta vardır, yoktur, bulunur. Sonuçta bu cihazlara takılan anakartlar da gene yasal Türkiye cihazları. Sallıyorum işte adamın cihazın ekranı kırılmış. Bir S yedi Edge'nin ekranı çok pahalı. Ekran fiyatı verilmiştir. İşte kalsın demiştir, satmıştır, üstüne fiyat vermiştir, para vermiştir. Yeni cihaz almıştır. E nedir? Bunun anakartı da tabii ki satın alındığı için sonuçta servisin oluyor. Bu şekilde hani insanların mağduriyetlerini gidermek için anakart değişimi yapılabiliyor. Yani öyle yurt dışından gelmiş vesaire kayıtsız anakartmış, ime yatırılmış anakartmış, onlarla zaten işimiz olmuyor. Bu noktada yardımcı olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.